TC Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün matematiğin en şanslı konusunu, olasılığı işliyoruz. Ritim tutmaya hazırsanız başlıyoruz. 3, 2, 1, evet.
Yüz attım havaya, altı yüzü var. Bir gelme şansı nedir? Herkes merakla bakar, yazı mı tura mı? İki seçenek elde, eşit şanslar bunlar. Döner durur dilde. Olasılık, olasılık, matematik bir ışık. Kafalar hiç karışmaz, formül çok açık. Tüm durumlar paydaya alta yazılır. İstenen durum ise üste paya kurulur. Olasılık, olasılık, matematik bir ışık. Kafalar hiç karışmaz, formül çok açık. Tüm durumlar paydaya alta yazılır. İstenen durum ise üste paya kurulur. Güneş batıdan doğar mı? Hayır, bu imkansız. Olasılık değeri sıfır, kalırız heyecansız. Peki ya bugün salı ise yarın çarşamba mı? Değeri tam bir olur, kesin olay bu. Tamam mı? Torbadaki toplara bak, renkleri sayalım. Kırmızı çoksa eğer şansına daha fazla diyelim. Maviler azınlıksa ihtimali daha azdır. Sayılar aynıysa eşit şans en tarzıdır. Olasılık, olasılık, matematik bir ışık. Kafalar hiç karışmaz, formül çok açık. Tüm durumlar paydaya alta yazılır. İstenen durum ise üste paya kurulur. Olasılık, olasılık, matematik bir ışık. Kafalar hiç karışmaz, formül çok açık. Tüm durumlar paydaya alta yazılır. İstenen durum ise üste paya kurulur. Sorular çözüldü, konu bitti bak. Artık matematik senin için çocuk oyuncağı ancak. Unutma, başarıya giden yol buradan geçer. Akıllı öğrenciler TC Akademi'yi seçer. Haydi sen de aramıza katıl, durma koş. Öğrenmenin keyfini çıkar, hayat olsun hoş. Abone olmayı unutma, zil sesini aç. TC Akademi sundu. Görüşmek üzere. Olasılık, olasılık, matematik bir ışık. Kafalar hiç karışmaz, formül çok açık. Tüm durumlar paydaya alta yazılır. İstenen durum ise üste paya kurulur. Olasılık, olasılık, matematik bir ışık. Kafalar hiç karışmaz, formül çok açık. Tüm durumlar paydaya alta yazılır. İstenen durum ise üste paya kurulur.